Selamünaleyküm. Bir şeye bakayım arkadaşlar. Mikrofon açıldı mı? Açıkmış. Nasılsınız, iyi misiniz? Ön camın farkında mısınız? Arka demirlerin bir de. Eldivenimizi giyelim bir. Cebimizi kapatalım. Şu cebin tribine çok giriyorum ya. Telefon düşecekti. Allah korusun var ya. Hiçbir zaman başıma gelmez inşallah. Kapan artık. Okey. Okey. Motor pis. Üstünde pike vardı arkadaşlar. O yüzden iz yapmış olabilir. Başka bir şey sanmayın. Pikenin izleri farkındaysanız. Ben de dokunmadım. Susuz şekilde dokununca çiziliyor. Bir de zaten mat motor. Belki bir de yıkama videosu çekebiliriz bugün. Ön camı aldım, taktım. Bunu takarken size çekemedim. Kusura bakmayın, ani oldu çünkü. Bir tık rüzgar var. Şimdi arka demirlerimizi boyaya vermiştim sanayiye. Çok güzel bir şekilde piyano bile. Bir o kalmıştı. O da zaten boyanmış. Gidip alalım onları. Çok güzel yorumlar var. Allah razı olsun. Vallahi mantıklı yorumlar var. Kameram falan sormuşsunuz arkadaşlar. Kameram DJI Osmo Action 5 Pro diye geçiyor. Mikrofonum da DJI benim zaten. DJI'ye bir tek Bluetooth'ta bağlanılıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşımın GoPro mikrofonu bana olmamıştı çünkü denedik. Ondan sonra aklımda kalan bir iki yorum. 09'un KM düşürülmüş çıktı. Onu da zaten bayide gidip bağlatınca çıkıyor arkadaşlar. Zor bir şey değil. Ekspere sokabiliyorsunuz ücret karşılığında. Fren kasmayı birisi sormuş. Bakın ben size şöyle göstereyim. Neyse. Ön camımızı taktık. Siyah. Motorun kaderi değişti. Arka demirleri söktüm. Grilik gitti ya. Aslında demirsiz de güzel ama ben sevmiyorum. İnce duruyor. Geniş durmuyor. Şöyle şehir içinde kimseyi rahatsız etmeden gidelim arkadaşlar. Boş beleş gaz açıp sürat yapmaya gerek yok. Belki sizi bir daha piste götürebilirim.
Debriyaj bitti arkadaşlar. Bir önceki videoda debriyajı çözmeye çalışıyordum. Çözmeye dediğim kendi elime oturtmaya çalışıyordum. Bir önceki videoda da debriyajı kendi elime oturtmaya çalışıyordum. Çözmekten kastım bu. Immobilizer'lı anahtar yapıyormuş bu adam. Aklımızda olsun. Bir tek bir ile ikinci müşür kaldı. Onu da müsait bir zaman halledeceğim inşallah. Başka da bir şeyim kalmadı. Motor tam takır. Ön gagayı insanlar biri sök yazmış, biri siyaha boya yazmış, biri karbon kalsın yazmış. Herkes bir şey yazmış. Bakalım. Ona diyecek bir şeyim yok. Şu anlık hoşuma gidiyor. Çünkü gaga zaten arkadaşlar bir şey, detay yani, anladınız mı? Detaylara da karbon yakışır. Şu kocaman depo karbon olsa haklı derim de. Dursun bakalım biraz ya. Gözüm yorulana kadar. Zaten gördüğüm yok. Başka size neler diyecektim ben ya. Videodan önce var ya neler konuşacağımı düşünüyorum. Karar veriyorum. Videoyu açınca o iş bitiveriyor, biliyor musunuz mu? Şu memleketimin sulamaları var ya beni çıldırtıyor, çıldırtıyor. Benim var ya buradan değil de şuradan gitmem lazım. Liselerin oraya çıkmayayım şimdi. Kaşınmayalım. Hava rüzgarlı ve soğuk. <clears throat> Sanayiye gidelim, şu demirlerimizi bir takalım 2 dakika. Vidaları da boyattım arkadaşlar. Biliyorsunuz Yamaha'nın böyle değişik Hint kumaşı vidaları var. Yenisini alamıyorsunuz. Paranızla alamıyorsunuz daha doğrusu, çünkü bulamıyorsunuz. Ya da şu ters diş gibi mesela. Şunlar da uydurma yaptım, görüyor musunuz? O yüzden buraya da aslında tıpa var ya, tıpayı takacağım da geri sökülmüyor anasını satayım onlar da var ya. Biri sola dönmez inşallah. Amin.
Burayı hatırladınız mı? Burada bir videom var, paket ettiler beni bu videodan. <laughs> Yanlıyoruz yedili siyah. Orası burası işte. Kanka eski motorlar daha çok egzoz patlatıyor bu arada. Bu Tiger'ı sanayi giriş çıkışlarımıza dikkat edelim. Bak egzoza değiyor fren gene. Biraz kaktırıvereyim. Motoru yıkama videosu çekeceğim size ama nerede çekeceğim bilmiyorum. Bir sehpa mehpa ayarlayabilirsem orada çekeceğim. Sanayi ya bildiniz. Sen bir de beni sanayideki çaycıya sor bakayım ha kızım. Of. Motor zaten pis de arkama gelmesin. İş yok herhalde ha? İş getirince de yapmazsınız, iş yok dersiniz sonra ha? Bu sanayici...
Burada bir part da tekere vur.
Oğlum biri biri çıkar.
Amına koyayım.
<laughs> Sol muydu? Düz.
Yemin ederim sikecekler bizi. Pa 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 pa. Kullanacak araba.
Ulan! Buraya kasis atmışlar.
Yok.
25'in demiri değil mi o? Nerede benim demirler? Bugün arkadaşlar boya yapacağız ha? <laughs> Ne istiyorsunuz? Geleyim mi? Oğlum Tricer de kapının önünde nasıl duruyor?
Oğlum şeyler nerede size parçalar?
Sehpalara bak.
Kelepçe kırıldı benim.
Kelepçeyi nereden buldun?
Kelepçe lazım.
Bana da lazım. Oğlum arasana. Arkadaşlar tampon üşümüş. Tamponu adam ısıtıyor, görüyor musunuz?
Ananı sikeyim. Kitap gibi ha.
Güzel olmuş. Gidelim takalım hemen. Ben buna 100 lira veririm helalinden. 50 lira bu, 50 lira bu. Kabul ederse baban. Kabul etmezse çöktüm dayı. Hadi gidelim. <laughs> Al bunu da çizme ama. Vidalar aldın mı? Soba yanıyor ha. Arkadaşlar dükkan boş bu arada. Gelmek isteyen...
Demir var mı?
O neyin demiri?
LTD yaptım.
7'nin mi bu? Bunu da tricere takarız herhalde.
Olmaz. Arkayı aslında kessem, arkayı genişletsem olur. Hop! Oğlum ıslanıyor ya.
<laughs>
Bu havayla adam mı ıslatır amına? Ver et videoyu ya.
Ne bu kalabalık ya? Ha?
Hız geri ver. Soldan da gidebilirsin ama yol ıslak. Tam şuraya gidelim.
Çok bağırma.
Getir de bir story çekeyim lan.
Birini koy üstüne öyle.
Alyan'ı getirsen. Allah! Oy! Aklım gitti. Vidaları getir, ben sana söyleyeyim. Büyükler önün, küçükler arkanın. Şimdik. Bu hangisi? Bu bu mu?
Bu.
Aynen bu bu.
Hangisi küçüklerin miydi?
Küçük önün. Bu sana doğru küçük.
Ne diyor?
Ya.
Onun kuyruk acısı var. Arka acısı var. Hayır.
<laughs> Bunun arka koltuğa vurunca sigorta atıyor.
Hayır.
Beyler şu an motor size yemin ederim dünyanın en iyi YBR'si gibi falan görünüyor. Simsiyah bir YBR düşünün. Öyle şu an. Oradan çıkamazsın bence ya. Gel buraya gel. Nereye gidiyor bu adam? Motoru yıkayacağım sanırım. Çünkü pis. Arka demirlere fazla değdirmeden. Ama demirler 10 numara olmuş. Adam çok iyi yapmış bu arada.
Eczaneler var, atıver beni.
Nereye?
Eczaneler var şurada.
Gel. Nereye gideceksin?
Eczaneler var şu.
Nerede?
Şuradan geç diyor.
Gel götüreyim seni. Adliyenin ora mı?
Orada eczanelerin o yanına çıkıyor, indiriver yukarıya.
Tamam.
Nazım gözlük var. Nazım gözlüğün yanına indiriyor.
Tamam.
Nazım.
İyi bakalım dayım. Bura olur mu?
İleride ama Nazım gözlük. Dur bakalım az ileride.
Ha tamam, götüreyim. Nerede?
Şurada.
Bura mı?
Hı. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım dayı, görüşürüz.
Cuma'dan kaçta çıkar millet?
Cuma'dan 1.30'da çıkar ellam. 12.50 bir saat. Hadi Allah'a emanet. Ne diyorduk? Video yorumlarını okuyayım ben size, dur. Stop mi? Çok kayıyor ya ön tarafta. Bunu da yeni bu kadar patlatmıyor beyler bu arada. Yeni kasa. Yeni kasalar biliyorsunuz ki EU5 Avrupa standartları falan muhabbetleri var ya, ondan dolayı bir tık fazla patlatmıyor. Ona lan kıyma makinesini çekmiş ha. Oğlum iyi rüzgar esiyor, siz görüyorsunuz mu bilmiyorum ama iyi poyraz var. Oy ya, bunlara kim veriyor bunu ya? Aklım çıktı var ya. Polis sanıp duruyorum şunları.
Beyler yağmur yıkama iptal bu arada. Kesinlikle. Esahlı bir rüzgar. Kim veriyor oğlum bunlara bunu ya? Ne diyorduk? Oğlum önümden var ya, gözümün önünde yapraklar falan uçuyor bu arada. Rüzgarda Trigger'la surf mü? Yorumlardan bahsedecektim de. Hemen eldivenimizi buraya bağlayayım. Giyin beyler eldiven, meldiven, kask, mask. Çok güçlü bir makine ama Duke 790 kadar değil beyler. Şimdi yorum gelmiş. Adamı yorum okuyayım. Polisin duruşa baksana, bana bakıyor. Hornetler güzel bu arada, hızlı. Ama Hornet'e bir headers bulmaya geldim mi var ya, of. Hadi bul bulabiliyorsan bakayım Hornet'e headers. Aklın çıkar. Aklın çıkar demeyeyim de götün çıkar, pardon. Bulunmuyor arkadaşlar ya. Set motoda falan da yok. Hesaplıda da yok. Hepsini tanırız ama bulamadık. Of, baksana yolun ortasına bak. Ben size bu havada video çekiyorum oğlum. Değer kıymet bilin biraz. Arkadaşlar çok güzel yorumlar alıyorum. Teşekkür ederim bu arada. Allah razı olsun. Hepiniz. Sesi duyuyorsunuz mu? Rüzgar uğultu sesi. Ay, reklama tıkladık. Kanka premiumum yok, kusura bakmayın bu arada. Şu eldivenimi de çıkarayım. Oğlum demir. Sana bir şey diyeyim mi? Maşallah. İyi parlıyor. Geleceğimizden bile daha parlak. Tabi parlak siyah olduğu için hemen çizilebilir. Kılcalı bile gösterebilir arkadaşlar. Ama burası şey olduğu için, mat olduğu için buralar. Hiç piyano bile hiçbir şey yok farkındaysanız. <clears throat> Mat olsaydı da çok boğardı diye düşünüyorum. Çok da sıkıntı yapmıyorum. Hani bir zımpara bir akçalıyla mata boyayabilirim. Bunu söyledim, ekspere sokabiliyorsunuz kilometre muhabbetlerini. <clears throat> Video uzun gelsin. Reis vallahi fazla uzatmaya gerek yok. 10 numara adamsın. Eyvallah kardeşim. Abi yeni kasa Hornet'ten bahsettim. Tövbe estağfurullah. Toyota'da sağa sola nasıl kontrol ediyorsun?
Ne haber abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi seni gördüm, bir geleyim dedim ya.
Vallahi. Bu ne, Yunus musun sen?
Yok ya, ne olsun.
<laughs> Allah. Sanırım videodayım ya bu arada da. İnşallah videodayımdır o kadar. Arkadaşlar birisi Trump model var mı? Tiger 660 Trump var ama Trump'un 1200'lüğü var. Abi o da çok pahalı ya. Onu da sürmek istemiyorum, Allah korusun. O da çok güzel. Rosso 4 falan var.
Burada tam bekliyor.
Kim? Nerede?
Mavili olan var ya, Ölekçinin önünde. Eski Ölekçinin önünde Migros.
Ne yapıyor orada?
Ya bilmiyorum ki, motordan inmiş bir şeyler yapıyor.
Kanka birisi yazmış ki kaldır git yazmış. Niye senteyi alıyorsun? Niye debriyaj kesiyorsun falan yazmış. Kanka ne yapayım, ben öyle kaldırıp gidip vites atıp hunharca gitmeyi seven birisi değilim. Ben öyle 200-300 metre gidesiye 20 metre giderim, debriyaja giderim, daha çok zevk alırım. Bir de şöyle arada bir stopi yalandan anlarsın. Birisi yazmış ki MT mi sence Tracer mı? Kanka bence Tracer ya. Bak 2 3 3 yıldır aralıksız var ya MT'ye bindim 7'ye. Allah'ım ya Rabbim. Tracer bir başka beyler.